Üstünlük sağlama sebebiyeti verir. Muhammet Suresi 36. ayeti kerime. Doğrusu dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlencedir. Eğer iman eder ve sakınırsanız Allah size mükafatınızı verir ve sizden mallarınızı tamamen sarf etmenizi istemez diyor. Evet. Dünya hayatı hakikaten bir oyun ve eğlence. Çocuklar evcilik oynarlar. Evcilik oyununda işte kimisi oyunlarda evlenirler. İşte kimisi bey olur, kimisi hanım olur. Çocuklar bu şekilde evcilik oynarlar. Veyahut gezerler, tozarlar. Bir oyun hayatı. Şimdi bir zamanlar şöyle bir keşf açıldı bende. Bir seçim anında milletvekili yanındakilerle beraber, milletvekili adayı, milletvekili değil de milletvekili adayı tabii seçilmedi sonra. Yanındaki gruplarıyla beraber efendim böyle göğüsleri gere gere kol kola girmişler. Caddede geziyorlar. Reklam. Ve bir baktım şöyle hakikaten bir çocukların oynadığı bir oyuncak gibi. Yani bu kadar alenen gören gözlere kılavuz istemez. Görünen köy kılavuz istemediği gibi. Muhammet Suresinin 36. ayeti kerimesi. Doğrusu dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlencedir. Eğer iman eder ve sakınırsanız Allah size mükafatınızı verir ve sizden malınızı tamamen sarf etmenizi istemez. Dünya hayatı insanların vermiş oldukları ahitlerine göre bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Her bir insan galip belede Allah-u Teala ile ahitleştiğinde kendi arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak yazdırdı. İnsanlar bu yazılan kaderlerini, senaryolarını dünya alemine geldiklerinde gayip bir alemde bir artist gibi oynarlar. Allah-u Teala insanlarla ahitleştiğinde her bir insanın arzu ve isteklerine göre dünya aleminde insanlara sebepler halk eder. İnsanlar da arzu ve isteklerine ulaşabilmeleri için aynen bir artistin yazılan senaryosuna oynadığı gibi insanlar da hayatlarının oyunlarını oynayarak kendilerinin nasıl bir insan olduklarını bir oyun esnasında meydana çıkarırlar. Allah-u Teala siz kendinizi nasıl bir insan olduğunuzu meydana çıkarmadan öleceğinizi mi zannettiniz buyurmaktadır. İşte insan evvelde Allah-u Teala ile ahitleşmiş olduğu kaderinin senaryosunu dünya aleminde bir artist gibi oynayarak kendisine nasıl bir insan olduğunu Allah-u Teala'ya ispat eder.
İşte insan bu dünyanın oyun ve eğlencesine aldanmadan ahiret aleminin, baki hayatının saadet yurdu olan cennetlere varis olabilmeleri için iman eder. Allah'ın emirleriyle hükümlenir. Allah'ın rızasını kazanmak için çalışırlarsa Allah-u Teala böyle insanların mükafatlarını verir. Allah insanlardan mallarının tamamını sarf etmesini de istemez. Çünkü Allah insanların mallarının tamamen sarfını isteseydi insanlar cimrilik yapar, Allah'ın dediklerine karşı çıkarlardı. Lakin hiç olmazsa Allah için Allah yolunda cihad edenlere mallarından sarf etmeleri karşılığı Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirdiklerinden dolayı Allah'ın rahmetini ve ahiret aleminde Allah'ın vaat ettiği cennetine varis olurlar.